Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün evimizin verandasını beraber toplayacağız. Gider misin lütfen? Lan arı! Git! Lan git! Allah! Tüh, var mıymış içinde? Vallahi varmış. Aha, aha. Üf, bu ne ya? Üf. Bakın burada da belki 50 yıllık. Şöyle alan bayağı açıldı aslında. Videoya geçmeden önce size ilk önce evde yaptığımız bazı değişiklikleri göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi çanak antenimizi bu tarafa aldık. Daha önce şu arka tarafta kalan bahçedeydi. Altta kaldığı için bazı kanalları çekmiyordu. O yüzden yukarıya aldırttırdım. Daha sonra şöyle evimizin pencerelerine sineklik yaptırdım. Çok fazla sinek giriyor, börtü böcek giriyor. Bazen akrep bile girdi hatta. Ondan dolayı dedim hani bunları yenileyelim dedim. Vardı ama eskiydi. Şöyle devam edelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bana motivasyon oluyor. Teşekkür ederim. Videoya geçelim. Şu gördüğünüz yayıntıyı toplamam gerekiyor. Bugün bayağı bayağı zamandır toplayacaktım ama nasip olmadı. Artık bugüne nasipmiş. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bahçede başka bir depom yok. Depom olmadığı için gene eşyalar burada kalacak. Fakat atılması gereken bir dünya şey var. Bunları atacağım ve yakacağım veya burada çöp de yok. Belediye buraya çöp getirmiyor. Çöp arabasını getirmiyor. O yüzden yakacağız artık. Şöyle çelik kapıya da sineklik yaptırdım. Gördüğünüz gibi bayağı bir konforlu oldu yani. Evi açıyoruz, havalandırması falan. Çok iyi oldu bu yüzden. Şöyle göstereyim size de. Bayağı güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi inşallah bu yayıntı birazdan kalkacak. Şöyle arka tarafa doğru geçeyim. Bahçemizde otlar da çok büyüdü. Bu otları da başka bir videoda temizleyeceğim artık. Şöyle gördüğünüz gibi eski sinekleri falan kaldırdık. Bayağı bir yayıntı var ortalıkta. Sineklik takılırken ben yoktum. Hastanede nöbetçiydim. Babam taktırmış. Ama mesela bu buraya sürttüğü için böyle bir kazı olmuş. Bunu da başka bir videoda sıvarız. Güzel bir silikon çekeriz veya bir şeyler yaparız artık ona.
Burayı değiştirmedim. Eski olan teli bir gün anahtarımı içeride unutmuştum. Bu yüzden bu teli kırarak içeri girmek zorunda kaldım. Onu da gene bir silikonlamış, sabitlemiş, güzel olmuş. Şöyle gördüğünüz gibi bahçemi de göstereyim size. Baya kötü durumda. Burayı temizleyeceğiz inşallah. Şu uyduyu söktüm. Gördüğünüz gibi bu uyduyu söktüm. Şuraya aldırdım. Güzel oldu. Çünkü buraya Digiturk bağlatmak istiyorum. Başvurularını yaptım. Buradan çoğu kanal çekmiyordu. Ondan dolayı oraya aldırdık. Güzel oldu o da. Evimizde gelişmeler oluyor. Bu gelişmeleri video çekemedim. Çünkü o sıra hastanede nöbetçiydim. Babam halletmiş onların hepsini. Hani başka ustaların müsait olduğu bir gün bulamadık. O güne denk geldi. Nasip değilmiş artık. Bundan sonraki zamanlar çekeriz değişiklikleri. Videoya geçebiliriz. Verandadan çıkan pislikleri bunun içinde yakmayı düşünüyorum. Bunun içinde biriktireceğim. Şöyle göstereyim. Bayağı atılacak şey var. Siz de zaten topladıktan sonra görürsünüz. Şurada birkaç tane daha şey var. Onları da atacağım şimdi. Hastayım biraz, kusura bakmayın. Sesim kötü çıkıyor olabilir. Ama video çekmem gerekiyor. Bayağıdır kanala video atamadım. Kanala verdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu benim için motivasyon kaynağı oluyor. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu beni mutlu ediyor. İlerleyen zamanlarda daha fazla, daha farklı içeriklerle karşınıza çıkacağım. Burada inşallah şu an bir köpek araştırmasındayım. Güzel bir cins bulursam, türün ileri gelen çiftlerinden güzel bir yavru bulabilirsem şayet kendi korsa almayı düşünüyorum. Onun da güzel aşamalarını göstereceğim. Tek tek alım süreci olsun, sahiplenme süreci olsun, yuva yapma süreci olsun. Bunların hepsini zamanla göstereceğim size. Şimdilik şu evimizi bir güzelleştirelim. Çünkü bu durumda olmaz. Hazır olması lazım her şeyi. Hazır olduğu zaman zamanla her şeyi yapacağız. Havaların biraz daha soğumasını bekliyorum. Çünkü hava çok sıcak burada. Bayağı 45-50 derecelere kadar çıkıyor. İnsanı bunaltan bir sıcak var. Hayvanları da bunaltır. Biraz havalar soğusun, sonbahar gibi. Hepsine bakacağız. Vallahi gördüğünüz gibi ortalık bayağı darmadağın. Nasıl toplayacağım ben de bilmiyorum. Bakalım bir başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik mi? Devamı gelir diye düşünüyorum. Önce kendime bir yol açmam gerekiyor. Yoksa olmaz. Allah sinek. Ne sineği? Arı, eşek arısı. Gider misin lütfen? Lan arı. Git. Lan git.
Şu hortumu kullanırız. Şimdi bahçede ağaçları sularım hep. Şöyle arka tarafı atalım. Bunlar kırık ama her türlü iş görüyor. Bazen üstüne bir eşya koyuyoruz. Ve de bunları tamiratı da kolay aslında, bir tane ucuz yollu bir kaynak, plastik kaynak makineleri oluyor. Şöyle onlarla bir kaynak yapıversek bayağı sağlam bir de bunlar. Bir ağır mesela üstüne çıktığında falan 100 kiloyum ben, 100 kiloyu kaldırabiliyor rahat bir şekilde. Ondan atmamızın anlamı yok yani. Şu semaveri de alalım şöyle bir. Şu ot ilacı dibinde az kalmış ama atmayalım, yine lazım olur. Şöyle toz bezleri bahçede lazım oluyor. İlla bir şey silmek gerekiyor falan. Bunların hepsi çöp kitap arkadaşlar. Aslında geri dönüşüme versek iyi olur ama buralarda geri dönüşüm bulmak benim için bayağı eziyet. Yapacak bir şey yok. Bayağı da eskimiş zaten. Yakalım kurtulalım. Arkadaşlar bunlar eski çıkan şeylerimiz. Musluklarımız. Bunlar güzel para ediyormuş. Vallahi ben bunları öyle atıverecektim normalde. Geçen gün bir tane YouTube kanalında bir video paylaşmış. Hurdalarımızı satıyoruz diye. Hurda element avcısı mı ne herhalde, hatta buna selam olsun. Orada bu sarı diye mi geçiyor? Pirinç diye mi ne geçiyor? Bunları da götürelim gene, belki verdiğimizde şöyle bir belki bir para verir yani. Bir paket sigara paramız çıksa o bile yeter. Şu çekice, şu kesere de güzel bir sap alacağız. Onun da videosunu çekeriz. Kullanalım yani. Yılların keseri sağlam, çok sağlam. Bir sap aldığımızda her şeyimiz çözülecek. Şu kabloyu da yakacağım arkadaşlar. İçi full kırılmış. Bir işe yaradığı yok. Bakırını alırız içinden. Allah! Geçenlerde bir mangal yapmıştım. Kömürlerin hepsi yanmadı. Daha doğrusu fazla geldi. Ben de bunları içinden aldım. Başka mangalda kullanırız diye. Bunları da bunun içine tutuyorum. Eski mangal bayağı kırık zaten. Yakında atarız bunu. Ama böyle işlerde işe yarıyor. Ondan dolayı atmıyorum. Tamir de edebiliriz belki. Arkadaşlar bu köpekleri kullanacağız. Zamanında çok almıştım çatıyı yaparken. Gene boşluklar var. Oraları sıkacağım. İçeriye yılan falan akrep girmesin diye. Bunları kullanacağız. Bunları içeri alacağım hatta temizleyip. Vallahi şöyle bir şey var. İçinde biraz var aslında, bir ses geliyor ama ağzı donmuş. Bu açılmaz. Şöyle bir vuralım bakalım.
Allah. Tüh. Var mıymış içinde? Vallahi varmış. Aha. Aha. Tüh. Varmış vallahi. Zebil oldu. Ama ağzı kapalıydı. Ağzını açamazdım o yüzden. Dur. Oo. Şunu şöyle bırakalım da bu buraya doğru aksın. Şurada sıfır bir rulomuz var. Kullanılır. Vallahi şöyle bir kilit çıktı. Şöyle bir sinek ilacı var. Bir de sigorta var. Sıfır şaşırmamış. Bu da kullanılır. İçinde 4-5 tane televizyon kumandası çıktı. Fakat o kumandaların hepsi eski televizyonlar, tüplü televizyonların. Hiçbir işe yaramayacağı için o yüzden yakacağım onları da. İçindeki anakartlarını alırız yaktıktan sonra. Vallahi hurdacı gibi olduk ara yerde. Ben de anlamadım ne olduğunu da. Ama biriktirelim. Aa bak bu hatıra işte. Bu gerçekten hatıra bir şey. Zamanında dedemler çobanlık yaparken köpeklerin boynuna taktığı, bayağı eski hatta. Nereden baksanız 40-50 yıllık vardır. Kangal köpeklerin boynuna taktığı. Açamadım şimdi ama. Allah nasıl çıkacak bu ya? Heh. Kangal köpeklerin boynuna taktığı şöyle tasma. Diğer köpeklerle kavga ettiğinde onlara zarar versin diye. Bayağı bir sağlam hatıra. Bu yüzden saklıyorum bunu. Onu da güzel bir restore edebiliriz ileride aslında. WD-40'la güzel bir telleyip asabiliriz buraya bir yere. Şurada dursun çakmak için böyle bunu çakıyorsunuz yere. Sonra atıyorum koyunu salmak istemiyorsunuz. Koyunu bağlamak istiyorsunuz. Koyunu buna bağlıyorsunuz. Böyle yanında asılı kalıyor. Çakılı kalıyor daha doğrusu. Hayvan da bir yere uzaklaşmıyor. Güzel bir şey bu da. Burada eski kullanmadığımız çiviler var. Burada çiviler ama gene bir yerlerde lazım oluyor her türlü. Hemen içinden alıyoruz. Atmayalım bunu da. Lazım olur. Böyle dağ yerlerinde arkadaşlar kolay kolay bir şey atılmaz. Çöp olmadığı sürece. Çünkü her türlü lazım oluyor. Geri dönüşüm burada çok rahat kullanılıyor. Öf, bu ne ya? Öf. Vallahi bir şey kokuyordu ama.
Şurada bir kuş kafesim var. Daha önce size söylemiştim. İlk kuş kafesim hatta benim bu. Daha büyükleri de vardı. Onları zamanla atıyorum. Başka hayvanlara takas yaptım. Kuşu verdim, hamster aldım. Hamster verdim, iguana aldım. Iguana'ya verdim, köpek aldım mesela. Akvaryumlarım var evde bir dünya. Kendi aile evinde kaldığım akvaryumlarım var. Bayağı büyük, birer metre bombeli falan. Onlar duruyor da kafeslerde tek bu kalmış. Atmıyorum. Belki burada şansa bazen kuş gelebiliyor. Önümüze düşer, bir şey olur, yavru olur. Bakmamız gerekir. Ondan dolayı atmıyorum. Sırf o yüzden atmıyorum. Yoksa hani artık yenisini alırım yani, bir şey olacak, bakacak olsam ama dediğim gibi bir kuş düşer, bazen düşüveriyor çat diye evin önünden. Onu alıp bakmak için. Şurada gördüğünüz MDF'leri atmıyorum. Çünkü çok kaliteli, bizim eski dolabımızdan söküldü. Bu MDF'lerle zamanı geldiğinde masa yapmayı düşünüyorum veya dolap yapmayı düşünüyorum bu verandayı düzelttikten sonra. Atmıyorum, yağmur görmesin diye oraya koydum onları da, yağmur da görmüyorlar orada. Görünüş bozuyor ama yapacak bir şey yok. Şimdilik idare edeceğiz. Şurada gördüğünüz mangal telleri bayağı bir deminden beri vurup duruyorum, sürtüyorum, canımı sıktı. Onları şöyle duvara çakacağım, duvara çaktığım yerde takacağım. Vallahi olmadı. Bu da çok geniş yaptı. Ama neyse, şimdi takabiliriz. Öne gelmez. Şuraya bir çekelim. Şu koltuğun altında ne var ne yok çok merak ediyorum. Ne koyduğumu da hatırlamıyorum. Bayağı oldu koyalı çünkü. Bakalım içi boşsa eğer bu eşyalardan da koyabiliriz. Güzel olur. Yer kaplamaz en azından.
Videolar nasıl gelsin arkadaşlar? Dakikalarını söylerseniz ben mutlu olurum. Uzun mu isterseniz video yoksa kısa video part şeklinde mi isterseniz? Nasıl isterseniz ona göre söyleyin. Ona göre çekelim yani sizin isteğiniz üzerine. Bakın burada da belki 50 yıllık ineklerin boynuna asılan şey. Bunları hiçbirini atmadım hatıra diye. Buraya arkadaşlar hemen ihtiyacım olmayan şeyleri koyacağım. Hem el ayak altında dolaşmasın. İlla ihtiyacım olduğunda buradan alırım. Şunu şöyle eğer sığdırabilirsek müthiş olacak. Heh. Şöyle köşeye çekebiliriz. Harika. Vallahi harika. Şuraya bir süpürelim bir ilk önce. Bayağı bir toz oldu. Şu gördükleriniz ise ben daha önceden şöyle göstereyim size. YouTube'da yemek videoları çekiyordum. Kayas Outdoor Cooking diye yabancı içerik. Sessiz videolar hiç konuşmadan. Onlarda kullandığım malzemelerim. Bu malzemeleri de kendim normal yemek yaparken de kullanıyorum. Bu kanalda da yemek yaptığım videolarda kullanacağım. Yemek videoları en çok kışın izleniyor. Kışın güzel oluyor. Yani çok sağlam. Aygaz marka almıştım bunları internetten. Biraz küflendi ama normal sprey boyadığım zaman hiçbir şey kalmaz. Şurada gör alttaki de orman fırını. Bayağı iş yapıyor. Tenekede tavuk oluyor. Çok güzel.
Babamın işçilerken giydiği eski ayakkabıları var. Bunlar çok eski. Orada iş ayakkabısı var. Bunları yakalım. Ama yakmasak dursun. Dursun. Adam bile bir şeyler. Babamın papaz olmaya gerek yok. Sen benim ayakkabımdan ne istedin der şimdi adam. Haklı. Haklı yani. Şu da arkadaşlar HB Garden Tools diye reklam değildir bu arada. Kendim memnun olduğum için söylüyorum bunu. Çok iyi, kaliteli geldi yani, güzel, benim hoşuma gitti. İki kere falan kullandım. Bir kere ot ilacı atmak için, bir de ağaçlara atmak için. Çok memnunum, hani gereksiz pahalı para vermeye gerek yok. Sürekli aktif olarak kullanmıyorsunuz ama böyle ufak bir hobi bahçeniz varsa bunun için çok yeterli size. Yüksek paralar vermenize gerek yok. Bunu da ben indirimle 1200 liraya 1300 liraya ne almıştım. Gayet iş görüyor. Hops. Vallahi şöyle gördüğünüz gibi biraz daha düzeldi ortalık. Demin eşyalar şu sıradaydı. Biraz daha geriye gitti. Ha, bu yayıntı kalkmıyor buradan. Yapacak hiçbir şey yok çünkü depom olmadığı için. Gerekli olan şeyleri aldım. Gereksizleri biliyorsunuz. Koltuğun altına koydum. Yani şurada küreklerim var. Tırmığım falan var. Mangalım var. Sandalyeleri şöyle koydum. Birazdan bir süpüreceğim. Şöyle 0.5'e de alalım. Şöyle gördüğünüz gibi 0.5'e de aldım. Vallahi bayağı düzenlendi. Şimdi bunları yakacağız. Ama dediğim gibi işte bu kadar oluyor. Şöyle alan bayağı açıldı aslında. Şu masayı da alacağım şimdi, şu araya koyacağım. Alan bayağı açıldı. Bakalım, yapacak bir şey yok. Depomuz olana kadar böyle idare edeceğiz. En azından pislik kalktı ortada. Bir düzen oluştu.
Son halde bu şekilde arkadaşlar. Vallahi elimden geldiği kadar yapmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu kadar oluyor. Daha fazla hani yani mimari olarak birkaç tasarım daha yapılabilir. Hani birkaç daha sıkıştırma yapılabilir ama pek fark etmez yani. Şimdi yakmaya geçelim. Yakmaya geçmeden önce şöyle biraz süpürelim. Burası da bayağı kötü. Arkadaşlar her şey vakit ve nakit. Vaktin olur, naktin olmaz, bir anlamı yok, hiçbir şey yapamazsın. Naktin olur, vaktin olmaz. Gene bir anlamı yok. Başında durmadığın zaman işler asla istediğin gibi ilerlemiyor. Sürekli başına durmak zorundasın. İşte hepsini bir denk getirip inşallah başlayacağız. İlk önceki amacımız etrafı telle çevirmek. En önemli şey benim için o. Yani 7 yıldan beri buradayım. Bir tane bir şey çalındı mı? Hayır, ama köpek ve tavuk yapacağım için hayvanlar dışarı kaçmasın diye etrafı çevireceğiz. Sonra tavuk kümesi yapacağız. Köpek kulübesi yapacağız. Sonra bu verandayı değiştireceğiz. Bakalım, buna çok farklı bir fikirlerim var. Sonra şu öbür tarafa beton atacağız. Bayağı yapılacak iş var. Zamanla, her şey zamanla. Şimdi gelelim en sevdiğim noktaya, ateş yakmaya. Bayılıyorum ateş yakmaya, çöp yakmaya. Beni böyle mutlu ediyor, deşarj ediyor. Bakalım geçelim. Demin attığım köpük bak gene patladı. Fena halde patladı demin. Tam o sıra videoyu kapattım. Keşke siz de görebilseydiniz. Şu bak şurada yanan bir mor ışık var. Mor ateş var. O yanıyor. Devam. Bunların hepsini yakacağım bugün. Evet, arkadaşlarım gelmiş. Gelirken de şöyle biraz aperatif yiyecekler getirmişler. Vallahi güzel. Bundan sonra bir de mangal yakarız. O da güzel olur. Şöyle gösterelim manzaramızı. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bana motivasyon kaynağı oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.